Dostlar selamünaleyküm. Disconnect from server diyor. DC yemişiz ama şuradan göstereyim hemen. Bir adet Mirage Dagger'ımızı almışız. Tamam mı? 11.350'den artı 7 Mirage Dagger almışız. Bunu kayda alayım diye videoya girdim. Bu şekilde. Birazdan tekrar giriş yapar. Pazarımızı kurarız. Diğer videoda ses sorunu olmuş herhalde. İnşallah bu videoda ayarlarız. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bir şey olursa yine şeye gireriz. Dostlar şimdi tekrar giriş yaptım. Şimdi ne yapacağız? Sadece Mirage Dagger almayı düşünüyorum. Çünkü fabriklerin bu pazar fiyatını söylüyorum hemen. Fabrikler 11.600 olmuş. 10M'den biz topluyorduk. 11.600 olmuş. Sel fiyatlarına bakıyorum. Sel fiyatları yani aslında araya fabrik atılır ya. Atılır. Bir 3-4 parça fabrik atayım araya. Tamam mı? Mirage Dagger'ların fiyatına bakalım. Mirage Dagger artı 7. Mirage Dagger artı 7 12.800'den satışta. Bu pazarına bakacağım. Bu pazarı da 11.700. 11.700 12.800. Arada 1M fark var. Biz 11.300'den mi ne almıştık? 11.700. 11.700 bence pahalı. 11.450'den atayım. 3 tane fabrik, 2 tane artı 7 atayım. Geri kalanına da artı 6 Mirage Dagger atacağım. 3500'den koymuş bunu da. Seline bir bak. 3500'den alınmaz. 3200'den de onları koyarım. Tamam. Şimdi hemen bir pazarımızı kuralım. Ne demiştik? 3200 bu. Buna bak tekrar. 450'den bu. 600 müydü? Fabrikler. 11600 tamam. Şimdi hemen şuraya kuruyorum. Burayı hızlandırırım zaten. Ya bir süre böyle işte bu pazarı kuracağız. Al sat yapacağız. Şu Trina'nın süresi gelecek. Trina'yı okutacağız. Bir yandan da bu pazarından al sat yaptıkça bir para yapacağız. Ondan sonra sağdan soldan bir şeyler düşürürüz ya. Pazarlıkla mazarlıkla bir full time yaparız bir şeyler. Şu an hiç yani full AFK yapıyoruz şu an. Ama inşallah şu Trina'yı falan satana kadar işte birazcık böyle çeviririz. Ondan sonra düzene sokarız ya. Birazcık da YouTube'dan destek gelir. Yorumlar olur, ne bileyim izlenme olarak olur. Hemen bir şeyler yaparız, araya bir şeyler sıkıştırırız. Şimdi bir pazarı kuruyorum ben. Burayı hızlandırırım.
Çırt çırt çırt. Tamamdır. Onayla diyorum. Şöyle pazarımızı kurduk. Elimizde ne var? Bunu TC yemeden önce almıştım. Bu var geçen videodan kalma. Daha pazarı kurmadık işte. Şimdi buradan ne toplayabilirsek toplayacağız. Geceye doğru inşallah şuradan bayağı bir şey toplarız da. Ondan sonra sabaha kadar satış pazarı kurur da yatarız. Belki de şey de yapabilirim ya. Diğer bilgisayardan da bu sel pazar hani iki çar olur. O şekil bir şey de yapabilirim. Bakalım duruma göre nasıl iyi olursa ona göre hareket ederiz. Görüşürüz. Bir şey olursa, alım satım durumu bir şey olursa ben tekrar videoya girerim. Evet dostlar. <clears throat> Hemen araya girelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet Mirage Dagger artı 7 aldık. Şimdi pazarı yenileyeceğim. Bakacağım fabriklerden umudum pek yok. Bir bakacağım yani şeye. Fiyatlara bakacağım tekrar. Olmadı bir Mirage Dagger koyarım yine. Çünkü biliyorsunuz Mirage Dagger'lar en hızlı Mirage Dagger gidiyor. Artı 7. Bir pazar yenilemesi yaparım. Yine alınan satılan bir şey olursa, alınan bir şey olursa daha doğrusu pardon, aldığımız bir şey olursa eğer videoya gireriz. Bu şekilde devam edelim bakalım. Görüşürüz. Bir şey olursa videoya gireriz. Evet dostlar. Şimdi baktığımız zaman elimizde şu an geçen videodan kalan press cap'imiz var. Onun harici 1, 2, 3, 4, 5 tane Mirage Dagger artı 7 almışız. Şöyle 1, 2, 3 birini göstermiştim zaten. Diğeri de diğer videodan kalma herhalde. Hatırlayamadım şimdi. Artı 6'lar atılmamış. 7'ler atılmış. 20 paramız kalmış. Buna ne kadar 72 saat diyor, ne zamana bitiyor? Az kaldı diye tahmin ediyorum. Bunun süresinin açılmasına. Bunları satışa koyacağız artık. Bu şekilde biraz daha devam ediyoruz dediğim gibi. Şimdi hemen fiyatları kontrol edelim.
Neyi yanlış yazdık? Şuraya boşluk. 12.500 olmuş. 11.500'den aldık. 12.500 şey fiyatı var. İşte 12.650'den falan satışa koyarım ben. Boy pazarlarına bakalım. Zaten gördüğünüz gibi. Şöyle bir artı altısına da bakacağım. Artı altısı 3450'den alışı var. Sel fiyatı 900. Biz 3'ten koymuştuk. Hemen fabriklere de bakalım. Fabrik alamadık. Niye alamadık? Bak şimdi fabriği bir kere çıkarmamın sebebi bak. Şöyle çok fazla var. Sanki bunun fiyatı bir tık düşecek gibi. Bak 13.5'lara düşmüş zaten 14'lerden. Bay pazarı da 11.700'lerde. 12 olmuştu. Bayağı bay pazarı kurulmuş fabrikte. Priest elimizdekine bakalım hemen. Bak 11.250 sel fiyatı nereye düşmüş? 13.400. STR basılı aynı. 13.400. Ya bu normal yani şu fiyatlardan gider de. Bunlar niye böyle yapmış? Gider normalde de işte biz de 13.400'den koyacağız. Şu Large Breaker'a da bakalım. Belki bir kelepir şey denk getiririz. Şimdi 2300 normal şeyleri. Ucuza yok şu an. En düşük artı 6 HP Recovery 10M diyor ama 5M 21'e gitmiş, bir dolandırılmış burada. 1M 4M tamam, bununla 8M'e falan koyarız ya, belki alıcısı olur. Bu şekilde şimdi pazarımızı kuracağım buraya. Ondan sonra satış olduğu zaman yine girerim araya. Evet dostlar, hemen kaydı başlattık. Şimdi şurada gördüğünüz gibi tüm Mirage Dagger'larımız satılmış vaziyette. Ya tanesinden 750k gibi bir şey kazandık galiba, değil mi? 550. Aynen öyle, aynen öyle. 700, 700, 720k civarı zaten öyle oluyor. Bak şöyle gördüğünüz gibi sadece pres kafalımız kalmış. Şimdi tekrar bir boy pazarı açacağım. Tekrar hızlı böyle bu şekilde birazcık çevireceğiz. Ondan sonra daha farklı itemlere geçeceğiz. Şu Trina'nın vakti de geldiği zaman. Daha 3 gün dolmadı. Bu şekilde kayda girmek istedim. Satışları gördüğüm zaman. Bir şey olursa eğer yine gireriz kayda.
Kardeşlerim selamun aleyküm. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim deyince böyle çok ekstrem bir şeymiş gibi oldu ama şöyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 yani bir set fabriğimiz var. Videoyu kapattım. Mirage Dagger artı 7 koymuştum herhalde. Bu ayarlarım yalnız cici olmuş sanki. Ayarları bir yan bilgisayarda açtım da pazarı. O yüzden herhalde ayarlar değişti, emin değilim. MD artı 7 koymuştum. Ondan sonra baktım MD fiyatları şey olmuş biraz. Sıkıntıya girmiş, tamam mı? Şöyle göstereyim size. Bak şimdi. Artı 7. Bak 12.400'den satışı var. 11.650 idi işte, 11.650'den de alışı var. Yani hiçbir mantığı yoktu. Ben de bozdum pazarı. Şey kurdum. Fabrik pazarı kurdum. Bak fabriği de 1500'den kurmuştum. Satışı da onu da göstereyim hemen. Şöyle en düşüğe gel. Abi satışı da 12.800 şu an. 12.800 de değil hatta, bak STR'leri nerede? Heh, 13.500 yani aradaki farka bakar mısın? Bilgisayarı kapatayım, ana bilgisayarı kapatayım diye yan bilgisayarda kurdum. Onun da SS'ini aldım. Şöyle bir tane zaten şeyimiz vardı. Kepimiz vardı. Bir seti almış bulunmaktayız. Atmışlar. SS'ini de buraya koyacağım. O bilgisayarda OBS yüklü değilmiş. Direkt video olarak alamadım o yüzden. SS olarak ama böyle şeyini koyacağım yani. Direkt şurada yazıyor. İsim isim görünüyor her şey. Bu şekilde. Onun harici tırnağımız açıldı mı acaba? Yani çok da bakmıyorum oyuna. Böyle ara ara girip işte buy pazarı, sel pazarı. Şu an için böyle devam ediyoruz ama haftada böyle 2-3 gün şey yapacağım. İşte ne bileyim mesela Agartha 3-4 git gel yapacağım böyle. Ondan sonra bir pazar gezeceğiz. Şu trine satılsın. Paramız artsın. Hani şu an 80 emlen ticaret yapıyoruz. 80 emlen ben gidip de gezemem zaten bir yerlere yani. Gerek yok. Açarsın bu pazarını, beklersin.
Onun harici şöyle başka pazarlara da gireceğiz. Başka pazarlar dediğim hani şu an fabrik pazarı, işte MD pazarındayız ya. Şurada bir pazar, bay pazarı açabiliriz bir ara. Deneriz yani. Şimdi size bir yandan hem sıfırdan serisi, sıfırdan sayılmaz da bizimkisi. Hani sıfırdan gibi. Çünkü oyuna girmek için zaten sen premium alıyorsun. Gold premium. Gold premium'dan çıkan işte trinasıdır, bonusudur falan ki bonusun şeylerini almadık daha, kullanmayacağım onu bir süre. Dursun bakalım. Onların parasını kullanıyorsun zaten yani. Ekstradan benim elimde ne vardı? Bir Vortex'im vardı. O da şimdi Trina Gold Prey'i çektin. Şeyi de çektin. Pazar SC'yi de çektin. Para yok. Nasıl olacak? Sıfır param var yani. Neyle ticaret yapacağım? Boşu boşuna 3 gün şey mi bekleyeceksin? Trina'nın parasını mı bekleyeceksin? Yani o yüzden öyle bir sermaye ile başlamış olduk. Eskiden kalan bir itemdi. Yani sıfırdan serisi olarak tam kabul edilmez ama işte ona benzer bir şey. <laughs> Birazcık sermaye koyduk. Öyle başladık yani. Zaten öyle de olur ya. Birazcık sermaye koyman gerekir hani. Neyse velhasıl. Burada şu Cini Hammer'lar falan şöyle girelim. Bak Cini Hammer'dır. İşte Back'tir. Ondan sonra Speed Up. Scroll'lardan bilmiyorum ya. Şu pazar şunun bayı kurulur buraya bir. Belki ikinci bilgisayarı da işe dahil ederim. Hani buy sell olarak gideriz. Oraya sadece şey yaparım. Yani elindeki itemleri alma üzerine veya buy pazarı kurma üzerine ben kendim dolaşırım mesela, örnek veriyorum. Load atarız ilerleyen zamanda. Öyle iki bilgisayar da yapabiliriz. Bu şekilde işte editi yaparken ben bunları aldığım şeyi de eklerim. SS'i de eklerim. Bir şey olursa satışlardan sonra, yani muhtemelen hepsi satıldıktan sonra girerim. Ama bilmiyorum yani duruma göre daha evvel de girebilirim şey yani iki tane kalır örnek veriyorum, tekrar baya döneriz vesaire. Ona göre videoda girebiliriz. Onun harici sizden ricam Şimdi bu kadar hani aslında emek veriyoruz evet. Ama hani çok da emek verdiğimiz bir şey değil aslında ama tabii işte editidir, cartıdır, curtudur, hani sonuçta bir şey yapmaya çalışıyoruz. Sizden ricam, izliyorsanız yani buraya kadar da izlediyseniz bir beğeni atın. Bir abone olun. Yani hangi kanallara Allah bilir abone olmuşuzdur yani. Boş boş duruyordur orada. Dursun. Önemli değil. Maksat destek olmak. Yani bedava sonuçta. Bedava bir destek sağlayacaksın yani. Hani şey gibi düşünün yani. Yerde birisi düşmüş. Onun elinden tutuyorsun, kaldırıyorsun gibi düşün yani. O da yardım, bu da yardım sonuç olarak. Bir abone olun. Bir beğeni atın. Bir yorum yapın. Bir sıkıntı olduysa bak, önceki videoda ses sıkıntısı olmuş. Yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. Ben de fark etmiştim zaten. Daha önceden fark etmiştim. Bu videoda ses sorununu çözeceğim inşallah. Diyeceklerim bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Yorum da yapın. Geri dönüşünüz çok önemli. Hani şey de olabilir, bir tavsiye niteliğinde yorum da olabilir. Hani şunu şunu da yap vesaire. Böyle şeyler de olabilir. Yorumları da bekliyorum. Görüşürüz. Satışlar olduğu zaman tekrar gireriz videoya. Dostlar şöyle resmi geldi. Ne oldu anlamadım. Garip bir şey oldu. Herkes oyundan attı. Şöyle göstereyim. Agartha 3'ün boşluğunu. Şöyle görüyor musun? İncin top oynuyor. Şimdi yavaş yavaş doluyor ortalık. Herkes pazar telaşesi içinde. <laughs> Şöyle göstereyim etrafı. Şu distance'ten dolayı mı acaba ya böyle görünüyor? Şöyle baksanıza. Böyle de bir araya girmek istedim. İnsan böyle görünce bir tuhaf oluyor ya. Vay be. Öyle bir girmek istedim işte. Bu yoktu. Aslında bu yoktu. Bu içimden geldi. Haydi görüşürüz. Evet dostlar. Çok hızlı geldik diyelim bu sefer. Ya ben normalde çok fazla zaten bakmıyorum şeye. Yani açıyorum kapatıyorum. Çok fazla vakit harcamıyorum şu an için, ilk etap için. Bakın gördüğünüz gibi bütün her şeyi çekmişler. Her şey çekilmiş abi. 198 M paramız var. Tamam mı? Şimdi hemen ufak bir hesap. Şuradan Trina 84 800 gelmiş. Bu arada bir Trina'ya bakacağım hemen. O hani size gösterdim ya, pazar boştu bir ara. O sıra DC yemeden önceki fiyatların üstüne bir 500K fazla koymuştum. Hepsi satılmış.
Bak mesela. Bak 89, 93 Trina'nın fiyatını görüyor musun? Ben 87 küsüre koymuştum. Yani o fiyatı o diye. Bay pazarı. Bak bay pazarını görüyor musun? Şimdi şeylerine, fabriklere de bir bakalım hemen. Fabrik. Bu arada mikrofonu değiştirdim. Mikrofonu aldım. İnşallah artık yaşamayız o sıkıntıyı. Ses sıkıntısını. Bak. Bayı 12. Bayı 12. Seli çok mu pahalı lan? Hepsi çekildiğine göre seli çok pahalı. Yo. Enteresan. 13,5. Biz 14,5'tan pazara koyduk. Satıldı. Bak 14M gelmiş. Kaç tane aldık? 1500'den aldık. Bir tanesini ondan almıştık. 14'e sattık abi. Çok güzel. Yani Mirage Dagger'la ben hani hızlı dönsün diye birazcık Mirage Dagger aldım. Bunlar şey yapmıyordu. Alınmıyordu. Atılmıyordu pazara. Bak gördüğün gibi pazar halen daha boş. Pazar halen daha boş. Şöyle biraz şuraya alayım. Yine kuracağım. Yine aynı pazarı kuracağım. Yine bir süre böyle devam ederiz. Bir süre dedim az bir süre. Ondan sonra ben biraz daha fazla vakit ayıracağım Knight'e. Yani şöyle dediğim gibi başka itemlere bakacağım. Pazar gezeceğim. Float atacağım. Gerekirse işte SC'den bakacağım. 3'e aşağı koymuş. Pazarlık yapacağız. Öyle alacağız. Falan fişman. Böyle bu şekilde çevireceğiz. Pazarın satıldığını göstereyim dedim. Şimdi tekrar kuracağım ben yine. Fabrik olur, MD olur, ne olduğunu tam bilmiyorum. Yani şeye göre, paranın durumuna göre hemen itemleri ayarlayacağım. Zaten aldığım zaman buradan gösteriyorum. Bakın bunları bunları almışım diye. Bu şekilde. Yani iyi oldu. Erkenden olması güzel oldu. Görüşürüz diyorum. Yine bir şeyler aldığımız zaman ben yine buraya dönerim. Video kayda girerim. Onun harici herhalde ikinci hesabı da, yani ikinci bilgisayarda aktif edeceğiz ya. Yani bilmiyorum, bir ondan bir şeyler deneriz. Onunla bay pazarı kurarız. Hani daha önce de söylediğim gibi. O şekil bir şeyler yaparız. Görüşürüz. Allah'a emanet. Dostlar hemen pazarı kurduktan sonra da yine bir videoya gireyim dedim. Şöyle kurduk. Weapon Breaker, Fabric Set ve Mirage Dagger artı 7 koyduk. 167 M'lik bir pazar oldu. Muhtemelen akşama kadar 3-5 item atılır diye düşünüyorum. İnşallah. Hazır burada o seri pazarcılarda yokken kurduk Weapon Breaker'ı da. Şöyle onayladım.
Belki bir tane artı 7 koyabilirdik ya. Bir tane artı 7 koyabilirdik. Sıkıntı yok. Bu şekilde pazarımızı kurduk. Bakalım akşama kadar toplarız. Akşam da duruma göre akşam gezeriz veyahut yarın başlayabilirim. Yani 3. videoda bu dediğim olaylara girebilirim. Bakalım duruma göre. Sizden ricam videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Yani şöyle olsun kardeşim, böyle olsun kardeşliğim, şunu yap bilmem ne. Yani ve abone olup beğenmeyi de unutmayın. Benim için çok önemli. En önemlisi o benim için. Abone olmanız, beğenmeniz ve geri dönüşlerinizi yapmanız yorum olarak. Teşekkür ediyorum şimdiden. Görüşürüz. Bir durum olduğu zaman yine videoya girelim. Dostlar merhaba. Hemen araya girdim. Yine bir videoya girdik. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Yani bir set daha almışız. Şuradan şöyle göstereyim. Setimizi almışız abi. Şimdi pazarı yenileyeceğim. Oradan bir spora gideceğim ben. Esnada yine bir set daha alırsak 10 numara. Şuradan hemen weapon'lardan falan birisini çıkartırım. Pazarımızdan. Zaten üstümüzde de para kalmıştı bir miktar. Çok değil. 20-30 emlik bir boşluğumuz vardı herhalde. Onlarla beraber bir set daha koymuş oluruz. Bu şekilde aldığımız itemleri göstereyim istedim. 1500'den yine almışız. Çok iyi gidiyor şu an. Bereketli olsun diyelim. Pazarı kurarım ben. Yine bir alım olduğu zaman akşama, geceye gösteririm. Girerim videoya. Görüşürüz dostlar. Dostlar merhaba. DC yemişiz. Şöyle şunlar daha önceden de sanki. Evet. Bir tane MD artı 7 almışız. Aynen. Bir set atmışlar zaten. Bir tane MD artı 7 daha almışız. Güzel. Şimdi tekrar kuracağım ben pazarı. Bugün niyeyse DC attı ya iki defa. Muhtemelen benden kaynaklı değil de muhtemelen oyundan kaynaklı bir şey var. Yine bir alım satım olursa videoya girerim. Görüşürüz.